Merhabalar saçını sevenler, merhabalar beni sevenler. Soru gelsin, saçımı her gün yıkasam olur mu? Saçlarımı ne sıklıkla yıkamalıyım? Her konu gibi cevabı ikiye ayrılan o yüce konu. Evet, birinci ekol der ki, yağlı saç yapınız varsa yüzünüzü nasıl her gün yıkıyorsanız, benim yüzüm yağlı haftada bir gün yıkayayım demiyorsanız o deriyle bu deri aynı. Saçınız yağlandıkça yıkayın der. Dışarıda egzoz, sigara dumanı gibi bir dolu hava kirliliğine maruz kalıyor saçlar ve kötü kokmasına da sebep oluyor bu durumda. Siz kirlendiğini düşündükçe hep yıkayın. Günlük iyi bir şampuanınız varsa, yani saçı kurutmayan ya da saçlarınız erken yağlanıyorsa, yağlı saçlar için bir formüle sahip şampuanınız varsa her gün saçlarınızı yıkamanızda bir sakınca yok. Tıpkı elinizi, yüzünüzü yıkamanızda bir sakınca olmadığı gibi der. Fakat mesela korona döneminde hatırlarsanız ellerimizi normalin üzerinde yıkıyorduk. O dönem ellerimiz normalin üzerinde kuruyordu. Her zaman söylerim, her şeyin ekstrası, abartısı sağlıksız. Yani bir sıkıntısı da yok diyorlarsa da günde 5 kere saçınızı yıkamanız da sağlıklısı değil tabii ki. Çok bol şampuan gereksiz. Çok sıcak su gereksiz. Saç dibine değil ucuna krem ve iyice durulayın. İkinci ekolde her gün saç yıkamaya kesinlikle karşı. Döndük dolaştık yine floraya geldik. Nasıl bağırsağınızın, ağzınızın, derinizin florası varsa saçlarınızın da bir florası var. Bu florayı bozmamak gerek. Her gün saçı yıkamak saçı kurutur. Bırakın saçınız yağlansın, yapısını bozmayın der. Şimdi Hakan sen ne diyorsun derseniz, bence yaş, kilo, hamilelik gibi birçok etkenle saç derinizin ihtiyaçları da değişiyor ya da değişebilir. Mesela 10 yıldır buraya düzenli gelen müşterilerimin saç derisi biliyorum ki yağlı, stres yapmış, egzama çıkarmış, saç kurumuş. Yani bu saç derisi stabil olmak zorunda değil. İstanbul'da daha yağlı olup Ankara'nın havasında daha da kuru olur. Yani açıkçası ben iki ekolün de ortasındayım. Ne her gün yıkayın diyeceğim, ne de zararlı yıkamayın diyeceğim. O anın şartı ve o günün şartı neyse en doğrusu onu uygulamak. Herkesin doğrusunun farklı olacağı bir konu diyerek videomun sonuna geliyorum. Kin beslemeyin, saçınızı besleyin, abone olmayı unutmayın.